Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Kıymetli kardeşlerim, bugün de birkaç arkadaşımdan e, yorumlarda yazmışlar. Örgü nasıl başlanır diye detaylı olarak bize göstermişsin diye. Bugün örgünün nasıl başlanacağını göstermek istedim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Ee, şöyle ipliklerimizden kalın, inceli, renkli, tabi her nasıl ipliğiniz varsa, nasıl örgü örüyorsanız. Ee, şöyle şişimizin birini elimize alıyoruz. Ben parmakta yapıyorum. Kimi insan atmalı yapıyor. Kimi insan boynuna geçirip örüyor. Ben parmakta alışkınız böyle bu şekil. E, ipliğimizi ayarlıyoruz. Mesela ne kadar öreceksek, kaç ilmek atacaksak, e, büyük örgü, e, büyük boyda hırka, yelek herhangi bir şey örecekseniz fazla tutarsınız burasını. Yok küçükse az tutarsınız. Ben şimdi az bir şey tutup şöyle sadece başlamayı göstereceğim. Şu şekil tutuyorum. Birazcık burada pay bıraktım. Böyle. Baş parmağımda şöyle doladım. Şişimi aldım. Buradan şu şekil buradan giriyorum. Şuradaki ipliği alıp içerisinden çıkıyorum. Bir daha göstereyim arkadaşlarım. Parmağıma doluyorum. Şu baş parmağıma şu şekilde yapıp bu aradaki boşluktan giriyorum. Buradan ilmeğimi alıp tekrar girdiğim boşluktan çıkıyorum. İlmeğimi aldım, çıktım. Bir daha aynı şekilde bunu bu şekilde tutuyorum. İki parmağımın arasında böyle tutuyorum bunu. Baş parmağımda şöyle geçiriyorum. Şu aradan buradan giremiyoruz. Buradan girip ilmeğimi aldım. Aynı yerden çıktım. Bu şekil devam ediyoruz ilmeklerimizi. Şöyle tutuyorum uç kısmı, baş parmağımı alttan parmaklarımın arasına geçiyorum. Baş parmağımı buradan geçirip ipliğimi alıyorum.
İlmeklerimi diziyorum şişin üzerine. Bir başka yöntemde çıkaralım bunu. Parmağımı sarıyorum. Tek parmağımla veya bu taraftan yapayım, kafanız karışmasın. Bir diğer yöntemde ipliğimi şu şekil tuttum. Burayı çok uzun bırakmaya gerek yok. Minnacık tutuyorum şöyle. İpliğimi geçirdim bu şekil. Yani bir diğerini buradaki ipliği çalıştırıyorduk. Bunu birazcık bıraktım. Sadece bu ipliğiyle. Şöyle baş parmağımla geçirip ilmek atıyorum. Bu da böyle. İsterseniz şu parmağınızla, işaret parmağınızla atabilirsiniz. Şöyle alıp çıkarıyorsunuz. İster baş parmağınızla. Bir diğer de böyle arkadaşlarım. Umarım birazcık anlatabildiğimiz bildim. Başlama yöntemler, yöntemlerimiz böyle. Ondan sonra buradan devam ediyoruz. Haroşa mı, lastik mi, selanik mi? Bir daha sana da selanik türü şeylerden göstereceğim. Lastik türü farklı lastiklerim var. Onları göstereceğim Allah'ın izniyle. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.